Şarjörü boşalttım Bedri. Verdim baba yiğitin eline.
Evde yedek şarjörü falan olmasın paşam?
Yeter artık Bedri. Kapat şu konuyu. Bak şuraya geldiğimizden beri ilk defa şöyle güneşe uzanıp bir oh dedik.
Ha şöyle anneciğim, düşünme yemek bulaşık falan. Yat. Akşama da kırarız iki yumurta.
Kadınlar etkileniyorlar öyle silahtan falan Bedri. Konuyu kapat yahu.
Kapattım paşam.
Yavrum, Güzide'yi de kendine getirene kadar öldüm. Sahi, onlar da geleceklerdi yahu. Nerede kaldılar?
Bilmem. Delikanlılar burada ama.
Of Allah'ım of, sen bana sabır ver. Burada da rahat yok Güzide'den.
Anne ya, şu güneş yağından sürsene biraz omuzlarıma.
Onu da mı annen sürecek artık eşek?
Karına söylesene oğlum, yanında.
Ben sürerken gıdıklanıyor anneciğim. Sürerim ama.
Dur sakın, hasta oluyorum bak.
Benim de en bayıldığım şey seni hasta etmek. Gel buraya, gel kaçma diyorum sana, gel buraya. <laughs> Gel buraya, gel dedim.
Bunlar da hızlarını alamadılar hala.
Kız şeker de oğlan kıl biraz.
Bence o da fena değil.
Hop hop, ne oluyoruz bakalım? Burada aslan gibi çocuklar dururken ha?
Paşa nasıl paşa?
En hızlı aşık bizim aşık. Teyzemle evlendiriyoruz paşayı yakında. Düğüne sizi de bekleriz.
Sahi mi söylüyorsun? Evet dedi mi?
Evet. Kim ne yapsın bu yaştan sonra teyzemi? <laughs>
Akşama kadar bana olan borcunu ödemezsen bu söylediklerini aynen teyzeme yumurtlayacağım ona göre.
Alçak mı bir?
Cenk, Mert, ne yapıyorsunuz?
Aa, anne, siz de mi geldiniz?
Ne oldu oğlum, gelemez miyiz? <laughs>
Buraya mı oturacaksınız baba?
Ne oğlum, yemedik ya sizi.
Ne oğlum, utanıyor musun bizden?
O ne demek baba?
Oturacağız tabii. Otur Feride.
Feride Hanım merhaba. Güzide Hanımlar gelmeyecekler mi acaba?
Onlar evde kaldılar, dinleneceklermiş biraz.
Sinirleri bozuldu tabii. Vah yavrum vah.
Paşa da ablama iyice taktı.
He. Ablan da elini çabuk tutsun Feride. Kaçırmasın, bu ona son fırsat.
En büyük aşık bizim aşık.
Şş, Mert ayıp oğlum.
Baba hadi denize.
Hadi.
Ha, girelim hadi Feride.
Aa yok, ben giremem. Su buz gibidir şimdi.
Aa, bu su iyi gelir Feride. Hadi.
Babam da denizlere hakimi.
Hadi dal baba.
Hadi baba hadi.
Ne sandınız babanızı? Şuradan bir daldım mı dikiliden çıkarım vallahi.
Hadi dal baba.
Ay sakın ha Selim, uyma bunlara. Selim!
Hol!
Of be, ne daldı.
Ne sandınız babamı?
Selim çık hadi. Ay boğulacak.
Mert ne yapıyor babam?
Dediği gibi dikiliden çıkacak herhalde.
Babanız kimin burnu kanasa, kimin dişi ağrısa koşturuyor maşallah. Bak şu halime, bir işin ucundan tutan var mı?
Stres yaratma bu kadar anne. Oo.
Stres yaratıyorum öyle mi? Allah canımı alsa da kurtulsam.
Kolay gelsin.
Sağ ol kızım, eksik olma.
Savaş yer aç bana da.
Oo, Billur yer mi kalmadı başka?
Bıktım artık, bıktım. El alemin çocuğuna bak, sofra kur, sofra kaldır, çamaşır yıka, bulaşık.
Anneme yardım etsene biraz Billur.
Edeceğim canım. Kurusun şunlar tamam.
Hemşire, size zahmet iki tabak daha koyar mısınız masaya? Bakın misafirlerimiz var.
Aman Allah'ım. Geçmiş olsun, buyurun.
Kalk eşek, yardım et annene.
Ne oluyor baba?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ah anam başım.
Çıldıracağım, vallahi çıldıracağım. Otel miyiz, hastane miyiz?
Kızım Billur, yardım etsenize biraz annenize.
Tamam babacığım, bunalım yaratmayın. Şu tırnaklarım kurusun hemen. Kalk Savaş, yardım et sen de biraz. Kadının canı çıkıyor bak.
Ben niye kalkıyorum ya? Sen kalksana.
Kusura bakmayın ama anneciğim, siz bunu çok şımartmışsınız.
Hemşire, karpuz getirdik. Çatışmadan arta kalanlar. Tadına baktım, yenilebilir.
Çok tatlı Meliha. Ziyan olmasın. Misafirlerimiz de var.
Bedri, şimdi o karpuzları kafana...
Aa, yanıyorum anam. Başım başım başım.
Ne oluyor lan?
Oh, çok fena anam. Dönüyor. Oh.
Tövbe. Bak bakayım bana, bak. Çift mi görüyorsun?
Geçer baba yiğit, geçer, büyütme. Karpuz darbesinden bir şey olmaz. Top mermisi mi bu? <laughs> Top dedim de aklıma geldi. Bizim bir topçu yarbay vardı. Yarbay Nuri.
Ana buraya mı geldi?
Tövbe estağfurullah. Kim geldi ulan?
Nuri abi yakalamış mı jandarmalar?
Ne jandarması ulan? Tüh, tövbe yarabbi. Hayal mi görmeye başladı solak?
Oh.
Sağ ol ağam. Afiyet şeker bal olsun.
Hasbinallah. Ulan bana bak, masum mu söylüyorsun öyle?
Ne dedik ağam?
Hadi evladım hadi.
Allah Allah.
Yürü lan. Helal et ağam.
Hadi git be. Gözüm görmesin senin de karpuzun da. Helal olsun hadi.
Ha? Adamın gözü kararmış lan Haydar. Dellenmiş dellenmiş.
Ne dedin, deli mi dedin lan sen bana?
Yok ağam haşa.
Ulan gitsenize siz işinize.
Afiyet olsun alasmaldık. Yürü.
Oğlum sen bir müsekkin falan al. Olmaz böyle.
Alırım Osman amca, alırım tamam. Yok benim bir şeyim aslında.
Gelmiyorum. Hadi gel canım gel.
Tamam geliyorum.
Ben doğudayken kız kaçırma olaylarında çağırırdım iki tarafı. Anlaşmazlıklarda iki tarafı da dinlemek çok önemlidir. Öyle değil mi Bedri?
Öyle paşam.
Öpüşün derdim. Anlaştılar anlaştılar. Öpüşmezlerse basarsın sopayı, basarsın sopayı.
Bu kadar. İşte her şey hazır anneciğim. Büyüttüğünüze değdi mi?
Kızım, sen bir ekmek kesene kadar ben 4 kap yemek yapardım. Canını çıkardın o ekmeğin.
Aşk olsun anne.
Acıyor mu ulan kafan? Görmende falan bir şey var mı?
Görmemde bir şey yok hanım. Şurası biraz sancıyor.
Sancacak biraz baba yiğit. Teyze hanım şimdi şöyle. Çiğneyip ekmek basacaksın bu durumlarda. Deneyelim baba yiğit, şıp diye keser.
Yok paşam aman, sargısı var kafasında.
Sargın var paşam.
Siz bilirsiniz. Heh. Acıkmışım ya. Bedri, oradan görebiliyor musun acaba? Güzide Hanımlar yemeye başlamışlar mı?
Yok, göremiyorum paşam.
İbret Hanım, ver tabağını.
Ben yapayım anneciğim servise, oturun.
Evladım maşallah, gelinin de pek amarat.
Ya öyledir.
Biz de oğlumuzu evlendirdik ama hırgür içinde bir gün hayrını göremedik gelinin.
Senin gelinin de dünya güzeli anam da abi deli. Tımarhaneye yatırmak lazım.
Afiyetler olsun. <laughs> Tutku bak ne şanslısın, tam yemeğin üstüne geldik.
Afiyet olsun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Gel buyur.
Yok oturamam. İş var. Kaçırır mıyım yoksa Melih ablamın yemeğini? <laughs> Afiyetler olsun paşam.
Sağ ol. Buyur baba yiğit, al şuradan bir dolma.
Başka zaman inşallah paşam. Hemen dönmem lazım. Tutku'yu bırakıp gideceğim.
Tutku'yu mu bırakacaksın?
Çocuk gazinoda perişan oluyor Melih abla. Dün gece de hiç uyumadı, huysuzlanıyor. Hadi kızım.
Vah yavrum vah. Ne de güzelmiş. Maşallah.
Melek, Melek. Gel sen benim oğlumla oyna.
Ya oynamayacağım.
Kızım çok ayıp. 2 saat sonra annesi gelir alır Melih abla.
Rıfat! Alır da misafirlerim var görüyorsun.
Biz bakarız canım. Oo. Pek de şeker değil mi Savaş?
Çok şeker.
Gel canım gel. Gel. Gel.
Karın bir şey söylemek istiyor sana, anladın mı eşek?
Anlayana Bedri, anlayana. Bizim de şöyle bir torunumuz olsun da sevelim ya.
Hadi kızım usludur. Üzme kimseyi.
Yine geç kalmayın sakın Rıfat.
2 saat dedim Bedri abi ha.
Bir bu eksikti.
Karnın aç mı? Aa. Ne ayıp. Arsız şey. Çekemem valla. Anneciğim ilgilenin şununla lütfen.
Afiyet olsun.
Hayrola Osman, ne yapıyor deli?
Hoş geldin muhtar, buyur.
Sağ olun albayım, gideceğim.
Jandarmaya teslim ettiniz mi katili Osman amca?
Tamam tamam. Yok öyle jandarmalık mandarmalık bir şey. Ben konuştum. Evinize gidebilirsiniz artık.
Ben de konuşsaydım şu adamla bir kere ya.
Gerek yok paşam, yatıştı.
Ha, siz de fazla üstüne gitmeyin artık.
Onun sağı solu belli mi olur Osman amca?
Ben giremem o eve bu gece Osman. Canımı sokakta bulmadım.
Ah Bedri, ah!
Sen bana bu babalığı yaptın ya Bedri.
Aman paşam, istirham ederim.
Ya öyle deme Bedri, yaptın. Sen bana babalık yaptın.
Ne haddime, estağfurullah paşam.
Daha ne yapacaksın Bedri? Ben bunu unutmam. Günaydın hemşire.
Günaydın paşam, buyurun.
Aa, ellerinize sağlık hemşire. Çiçek gibi sofra hazırlamışsınız vallahi.
Teşekkür ederim.
Savaşlar kalkmadılar mı daha Meliha?
Hayır efendim, kalkmadılar, uyuyorlar.
Aa, olmaz öyle şey. Kalkacaklar. Hakikaten eşek bu damat ya. Kime çekmiş bu böyle?
Bana herhalde paşam.
Estağfurullah. Çok ayıp ya. Yatılır mı böyle bu saatlere kadar? Bellur! Bellur kızım, kalkın artık. Bir müjdemiz var size.
Ne müjdesi bu paşam?
Oluyor galiba iş Meliha.
Olacak Bedri, olacak sayende. Güzide hanımları yemeğe davet ettim hemşire. Mahalle.
Ne, buraya mı paşam?
Ay yo yo, restorana Meliha.
Bu yemek çok önemli hemşire. Güzide hanımı Allah'ın emriyle resmen isteyeceğiz ailesinden.
Eh hadi hayırlısı.
Yemek pahalıya patlayacak biraz paşam.
Patlasın Bedri. Bu uğurda icabında iki maaşım bile gözümü kırpmadan yerim. Helal olsun. Bellur! Bellur kızım!
Efendim baba.
Aa, uyuyor musunuz kızım hala? Söyle o eşek kocana da insin. Bir müjdem var size.
Ne müjdesi baba?
Buradan söyleyemem kızım. İn aşağıya.
Ne olmuş Billur?
Bilmiyorum, müjdesi varmış babamın.
Ne müjdesi ya? Sabah sabah kafayı mı yemiş? Hadi.
Çok matrak ya. Almışlar şu boyda kahveciyi mafya diye oynatıyorlar.
<laughs> Adam üflesen yıkılacak baba.
O boyla deve gibi herifi dövüyor hesapta.
<laughs> Böyle Cüneyt hareketleri falan çekiyor.
<laughs> Sabaha kadar mı sürdü bu çekim?
Bilmiyorum anne. Biz gece 2'ye doğru kaçtık artık.
Baydı anne, kızlar da sıkıldı.
Kızlar da o saate kadar durdu mu sizinle?
Ne olacak ki baba?
Oğlum, anne babalarından laf gelmesin de sonra.
Herkes oradaydı baba.
Bir siz yoktunuz yani.
Ellerinde çıt çıt çekirdekler.
Tüh, keşke biz de gidip bir baksaydık seni.
Nesine bakacaksın Peride? Saçma sapan şeyler. <laughs>
Abi bak ne diyeceğim.
Ne?
Mafya patronu vardı ya. O rolü babam oynayacaktı ki.
Hı?
Ah, ablamlar geldi.
Buyursunlar.
Afiyet olsun.
Sağ ol abi, buyurun.
Biz bir şeyler atıştırdık yolda.
Siz de bitirin de konuşacaklarımız var.
Tabii. Nedir efendim, konuşalım.
Aile arasında.
Peride, ben, Güzide üçümüz konuşacağız.
Tabii efendim, rahatınıza bakın, konuşun.
Ay merak ettim şimdi abla.
Konuşacağız yavrum, acele etme.
Konuşun Peride, ben çocuklarla çıkarım.
Şimdi paşa bütün aileyi yemeğe davet etti.
Çok dikkatli olmalıyız Peride.
Nasıl yani, anlamadım.
Bütün ailenin katılmasını paşa özellikle istedi. Yani bir densizlik olmamalı.
Neden sizli abi? Kim yapacak ki öyle bir şey? Çocuklar için mi söylüyorsun?
Bana söylüyorlar Peride, bana. Bir ayılık yapma demeye getiriyorlar. Benden bu kadar utanıyorsanız gidin efendim. Bir an önce evlenip defolun.
Allah kahretsin. Ütüsünü de biz yapıyoruz.
Ne yapalım Meliha? Katlanacağız artık akşama kadar kaprislerine.
Tamam katlanalım da Bedri. İnsan seçer bir gömlek onu giyer. Bu hepsini birden ütületiyor.
Sağ olsun paşa kararsızdır biraz. Bu huyu olmasa orgeneralliğe kadar yükselirdi. Çok değerli bir kurmay.
Öf, üstüme yıkılmadan konuş Bedri. Zaten her tarafım terden yapış yapış, bir de seni çekemem.
Alo! Alo Bedri!
Buyurun paşam.
Hemşireye söyler misin? Baksın bir zahmet şöyle. Kadın gözüyle bu daha mı iyi durdu üstüme acaba?
Duydu mu Meliha Bey, bakıver şuna. Gel.
Duydum, Allah kahretsin. Bu daha iyi durmuş paşam, evet.
Ha, gördün mü Bedri? Giyim konusunda kararı her zaman kadınlara bırakacaksın.
Haklısınız paşam.
O zaman hemşire şunları bir zahmet ütüler misiniz? Aman dikkat et, düşürme sakın ha!
Dayanamayacağım artık.
Aman Meliha, kol çizgisine dikkat et. Paşa o konuda titizdir biliyorsun.
Vallahi Bedri, şu ütüyü yapıştırıveririm suratının ortasına. Başlatma paşandan da kol çizgisinden de.
Aman Meliha, yavaş duyacak.
Duysun. O duymasa ben gidip kulağının dibinde bağıracağım yoksa.
Söyle biraz da billur yapsın canım.
Bulursan sen söyle. Bak bir dalıp çıkacağız diye gittiler sözde.
Şu bizim savaşta hakikaten eşek. Kime çekmiş bilmem ki.
Kayınpederini herhalde.
Bedri alo Bedri! Neredesin ya?
Buradayım paşam, buyurun.
Bana bir şeyler oluyor.
Bedri şu gömleğin şurasında bir kırışık var ya.
Önemi yok paşam. Meliha düzeltir şimdi.
Ha aman dikkat edin.
Ah Bedri, vallahi seni dümdüz edeceğim şimdi.
Ütü dediniz de aklıma geldi. Hiç unutmam. Bolvadin'deyim.
Ah.
Benim de o zaman Van'dan gelmiş bir emilerim var. Bu çocuk hayatında ütü nedir hiç bilmiyor ya. <laughs> Bakın hemşire, çok önemli. Siz de bu hikayeyi dinleyin.
Aman paşam dikkat edin. Parmaklıklar biraz alçak. Meliha gelsene sen de şuraya.
Uğraşma benimle Bedri.
Bedri, hemşire hanımın yüzü mü sararmış biraz?
Sıcaktın herhalde paşam. Biraz da ütünün sıcaklığı.
Hay Allah! Biz de üzdük kadını ya.
Ne olur kusura bakmayın. Heyecanlıyım biliyorsunuz.
Olur böyle günde paşam.
Ne kusuru paşam? Rica ederim.
Hay Allah, sen de bırakmadın şu paşam paşam lafını ya. Çocuklar kaçta gelir demişti Bedri?
Hemen geliriz demişlerdi ama paşam.
Çekeceğim kulaklarımı billuruna. Hiç yardımcı olmuyor kadına ya.
Gençlik paşam, hoş görün.
Hay Allah.
Biz de genç olduk Bedri. Bu kadar sorumsuzluk olmaz ki.
Gelsinler. Ben de o eşeğin kulaklarını koparmazsam. Heh, geldiler. Neredesin sen eşek?
Geldik işte baba.
Ben geldim Meleğe abla.
Bakın size kimi getirdim. Ver bakalım Meliha teyzeye bir öpücük.
Öpeyim. Kızım, niye getirdin şimdi bu kadar işin arasında?
Nalan abla rica etti. Çok işleri varmış.
Burada iş yok mu kızım?
Şu halime bak, ter burnumdan damlıyor.
Ay anne, ne canı tez kadınsınız. Ütüye başlamışsınız bile. Hani beni bekleyecektiniz?
Herkes giyinecek kızım. Ütü bu saate kadar bekler mi?
Tutku, bana bir öpücük daha ver bakayım.
Ay anne, şunun tatlılığına bakar mısınız?
Canım.
Ben de istiyorum böyle bir tane.
Yapın kızım. Onu da mı ben yapacağım?
Anneciğim, biz bir duş alıp gelelim. Geri kalanını bana bırakın, tamam mı?
Eksik olma kızım, bitti. Bitti de bu çocuk ne olacak?
Oturur o biz gelene kadar, oturur. Tutku, sakın Meliha teyzeyi üzme, tamam mı?
Ben bakarım Meliha. Tutku, gel kızım, gel bakayım dedeye. Seninle de sonra konuşacağım eşek.
Ne oldu yine baba ya? Eşek eşek. Oho.
Sıt cevap verme.
Yürü Savaş, yürü.
Alo. Alo Bedri. Hemşire hanım. Hemşire hanım neredesiniz ya?
Ay tut beni Bedri. Fena oluyorum, bir şey gösterecek.
Tutku, çok mu beğendin? Abla o sana da vereceğim, tamam mı?
Şimdi ver.
<laughs> Seni uyanık. Savaş, görüyor musun ne akıllı.
Ben de bayılıyorum ona. Tutku.
Babacığım, bana yakıştı mı annelik?
Yakışmaz mı kızım? Her kadına annelik yakışır. Adam ol da eşek, sen de yap bir tane artık.
Dur baba ya. Her şeyin bir sırası var.
Buyurun efendim, suyunuz.
Sağ ol anneciğim. Tutku, iç hadi kızım.
Ben kendim içeceğim.
Aman üstüne dökmesin, bir de onunla uğraşamam.
Babam da hazırlanamadı saatlerdir.
Heyecanlandı adam kızım, ne yapsın?
Bu yaştan sonra ayıp artık. Neredeyse dede olacak.
Öyle söylüyorsun Billur ama bir erkek için yalnızlık kolay değil kızım.
Niye yalnız olsun canım? Biz varız ya işte.
O başka kızım. Erkek kendine bakacak birini arar.
Burada nesi eksik babacığım, bakılıyor işte.
Hep böyle sürer mi kızım? Herkesin kendi evi, kendi işi başka.
Ben bu evliliğe karşıyım. Babama da söyledim.
Yapma kızım. Adam sevmiş, iş buraya kadar da gelmiş artık.
Savaş, sen de bir şeyler söylesene karına oğlum.
Ne söyleyeceğim anne ya? Oho.
Hemşire, bir zahmet şuna bakar mısınız? Hah Billur, sen de bak yavrum bakayım. Ben bir türlü karar veremedim.
Ben beğendim.
Tamam o zaman. Bunu giyeceğim. Aferin kızım. Senin beğendiğini mutlaka Güzide de beğenecektir.
Baba otursana biraz artık.
Oturamıyorum ki güzel kızım. Ben şöyle Güzidelere kadar bir gidip bakacağım. Bunlar size emanet hemşire hanım, aman kırışmasın. Hadi Bedri, göreyim seni.
Zavallı anneciğim. Ah!
Billur, ağlama kızım.
Bırak Bedri ağlasın. Ben de onun yerinde olsam ağlarım vallahi.
Yeter Billur. Aa, fenalık geldi bana artık.
Bırak canım.